Bu meditasyonu dinliyorsanız bir yakınınızı kaybettiğinizi anlıyorum. Bunun için çok üzgünüm. Yakın zamanda kaybettiyseniz görmeyeli çok uzun zaman olmuş gibi, kaybedeli çok uzun zaman olduysa sanki her şey çok yakın zamanda olmuş gibi hissediyorsunuz. Yaşamak gibi ölüm de bir gerçek. Bunu biliyoruz. Ancak söz konusu çok sevdiğimiz bir yakınımız olunca acı ve özlem bu gerçeği anlamamızın önüne geçiyor. Kabul etmekte zorlanıyoruz. Geride kalan kişiler için tamamen sabır gerektiren bir durum. Anılarımızı düşününce onunla ilişkilendirdiğimiz bir konu olunca onu yad ederiz. Rüyamızda gördüğümüz zaman o sabah hasret gidermiş olarak uyanırız. Acaba bana ne anlatmak istedi diye rüyamızı analiz edip yorumlamaya çalışırız. Bazen kaybetmeyi kabul eder gibi oluruz, bazen de kabul etmekte çok zorlanırız. Yaşadığımız duygusal anların yoğunluğuna göre bazen ağlarız, bazen düşünerek dalar gideriz. Hayat meşgalesi içinde onu düşünmediğimiz anlar için suçluluk bile duyarız. Sorgular, anlamaya çalışırız. Hatta bazen neden o şu kişiden daha önce gitti, o öleceğine şu ölseydi diye zaman zaman kızdığımızda olur. Acımız çok derin, özlemimiz çok büyük. Bu meditasyonda kaybettiğimiz yakınımıza odaklanarak onunla yaşarken hissettiğimiz varlığını tekrar hissetmeye çalışacağız ve hasret gidereceğiz. Sizden ricam bu meditasyonun size kendinizi daha iyi hissettireceğine inanıyorsanız devam edin. Daha kötü hissetme durumunuz olacağını hissediyorsanız meditasyona devam etmeyin. Sizi rahatsız edebilecek dış etkenleri minimize edin. Oturabilirsiniz veya uzanabilirsiniz. Işığı kısın, sessiz bir ortam yaratın. Zihninizi sakinleştirin. Gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ardından yavaşça ağzınızdan nefesi verin.
Tüm vücudunuzun rahat olduğunu, bulunduğunuz yerle bir bütün olduğunuzu hissedin. Kaybettiğiniz yakınınız ona çok yakışan kıyafetlerini giymiş, tam karşınızda ayakta duruyor. Size tebessüm ediyor. Onun enerjisini, sevgisini hissedin. O kadar güzel ve içten gülümsüyor ki siz de bunu derinden hissedin. Sanki hiç gitmemiş, her şey aynıymış gibi. Tam karşınızda olmasından o kadar mutlusunuz ki gözleriniz doluyor. Ona özlemle bakıyorsunuz. Size gel anlamında eliyle yanını işaret ediyor. Yanına yaklaşın. Kokusunu içinize çekerek yanağından öpün ve ona sarılın. Sarılırken onun sıcaklığını, ona olan sevginizi, onun size olan sevgisini hissedin. Yanınızdaki koltuğa yan yana oturuyorsunuz. Onunla sohbet etmeye başladığınızı hissedin. Ona onsuz geçen süre zarfında neler yaşadığınızı anlatmaya başlıyorsunuz. Sizi dikkatle dinliyor. O da size olan özlemini belirtiyor. Ona söylemek istediğiniz her şeyi anlattığınızı düşünün. O gerçekten yanınızda oturuyor, sizi dinliyor, size cevap veriyor. Bunu hissedin. Ellerini tutup el temasının yarattığı sıcaklık ve enerjiyi derinlemesine hissedin.
Omuzuna yaslanıp ağlayın. Şu an size bir armağan. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz. Duygularınızı dolu dolu yaşayın. Tam hatırlayamadığınız bazı şeyleri ona sorarak cevaplarınızı aldığınızı düşünün. Aldığınız cevaplarla tamamlanıyorsunuz. Belki de özür dilemek istediğiniz şeyler var. Ondan içinizi rahatsız eden şeyler için af diliyor, onun rızasını alıyorsunuz. Onunla bütünleşiyor, sohbet ediyor, özlem gideriyorsunuz. Sohbet ederken arada dilediğiniz gibi yanağından öpüyor, yaşarken beraber yapmaktan keyif aldığınız gibi hareket ediyorsunuz. Çok rahatsınız, çok huzurlusunuz. O şu an yanınızda. Onunla olan bağlantınızı güçlendirdiğinizi hissedin. Özlediğiniz her duygu, her anıyı paylaşın. Size her zaman söylediği şeyleri tekrar hatırlatıyor. Siz de gülerek tamam, tamam diyorsunuz. Ona tekrar sarılın. Kokusunu içinize iyice çekin. Tekrar buluşmak için anlaşıyorsunuz. Ellerinden tutarak tebessüm ediyor ve yine görüşelim diyerek yanından ayrılıyorsunuz.
Arkanıza baktığınızda size el sallıyor. Siz de el sallıyor ve yürümeye devam ediyorsunuz. Gözlerinizi açın. Rahatlamış ve huzur bulmuş olarak tekrar görüşmek istediğiniz ana kadar hayata karışın. Onu anmaya, içinizde sevgisiyle anılarını yaşatmaya devam edin.